Kıymetli arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Baran Hoca. Baran Hoca ile Matematik kanalıma hoş geldin. Arkadaşlar, Kurtaran Son Tekrar video serisinin üçüncü sorusuyla karşınızdayım. Bu soru integral konusuyla ilgili olacak. Gerçekten sınavda çıkması muhtemel, artık son, yani bir aydan daha az bir süre var. yirmi küsur gün var. Ee, o sebeple bu sorulara hakim olmanız gerekiyor. Eğer integralden soru yapmak istiyorsanız bu seviyede olmanız lazım diyorum. Önce durdur, sen çözmeye çalış, sonra benden dinle. Haydi gel nasıl olduğunu inceleyelim. Evet, f fonksiyonunun grafiğine, grafiği orijine göre simetriktir. Tamam. Orijine göre simetrik cümlesini gördüğünüz zaman arkadaşlar aklınıza bir şeyler gelmesi lazım. Bu nedir diye sorarsanız, orijine göre simetrik demek arkadaşlar bir fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu, tek fonksiyon olduğunu anlamanız gerektiğini söylüyordur, yani düşünüyordur ve bunun için yazmıştır. Çift fonksiyonda da arkadaşlar y eksenine göre simetriktir cümlesini gördüğünüzde çift fonksiyon olduğunu anlayacaksınız. Bunlar diğer, yani bu mesele diğer konularda da e, karşınıza çıkar, bilginiz olsun. Şimdi devam edelim. E, eksi birden ikiye f üç x dx'e a olduğunu söylemiş. üçten altıya fx dx'in a türünden eşiti nedir diye sormuş. Şimdi f üç x. Şimdi kıymetli arkadaşlar, üç x meselesi hoş bir durum değil. üç x'i biz ne yapmamız lazım? Değişken değiştirmemiz lazım. Tamam mı? üç x'i. Değişken değiştirmeyi biliyor muyuz? Bir şeye u diyeceğiz. Yani ben üç x'e u diyeceğim bu soruda. Biraz büyütelim. üç x eşittir u. Diferansiyelini alıyorum, yani türevini alıyorum arkadaşlar. üç dx eşittir. Her iki tarafını alıyorum. Du. Dx gördüğüm yere de du bölü üç yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Şurada düzenleyelim. Eksi birden ikiye fu çarpı du bölü üç. Bölü üç, bir bölü üç oluyor arkadaşlar. Ben o bir bölü üçü başa alıyorum, tamam mı? İntegralde bunu yapabiliyorum. Sabit bir sayıyı başa alabiliyorum. Ee, bir bölü iki ve e, eksi birden ikiye doğru olduğunu söylüyor ya. Bu sınırlarım eğer u'ya geçiş yaptıysan bunları değiştirmen lazım. Değişken değiştirmede bu eksi bir ve iki burada yeri yok. ikiyi götürüp şurada yerine koyuyorsun. üç çarpı ikiden altı. Artık yeni üst sınırımız altı. Alt sınırımız da eksi bir koyduğumuzda şuraya yine eksi üç olmuş oluyor. Tamam mı? Buraya kadar tamamsak devam edelim. F U D U yerine arkadaşlar sen keyfi olarak bir bölü üç eksi üçten altıya fx dx diyebilirsin.
Tamam mı? Bunu gönül rahatlığıyla yapabilirsin. F U D U gördün, F X D X. F Y D Y gördün, F X D X. F T D T gördün, yine F X D X yazabilirsin. Çünkü bu bir kural olarak görebilirsin. Yani bunu yapabilirsin. Ama gidip F iki U'yu gidip F X D X yap-, yapma, tamam mı? Bu yanlış bir şey. Böyle olmaz. Sadece F U ve D U olacak. Neyse, devam edelim. Şimdi tek fonksiyon meselesi integralde ne anlam-, neyi anlamamız gerekiyor veya neyi bilmemiz gerekiyor? E, bunu hatırlatalım size. Şu yıldız meselesini de anlatalım. Şurada üç tane yıldız var. Şimdi arkadaşlar eksi a'dan a'ya fx dx. Fx de bir tek fonksiyonsa eksi a'dan a'ya, yani eksi beşten beşe, eksi üçten üçe, eksi birden bire mesela. Bunların cevabı sıfır geliyor. Neden? Neden hocam? Mesela bir örnek vereyim ben size. Eksi birden bire e, ne diyelim ne diyelim tek fonksiyon yazacağız buraya. iki x diyelim. iki x dx olsun. Tek fonksiyon mu iki x? Evet, tek fonksiyon. Ee, dışarı çıkaralım, çıkaralım arkadaşlar. X kare diye çıkar. Sınırlarımı yazıyorum. Eksi birden bire. bir koyayım. bir eksi. Eksi bir koyayım. bir. Çıkardım sıfır. Gördünüz mü? Mantıklı olan da bu değil midir arkadaşlar? Tek fonksiyonu integralden dışarı çıkardığında çift fonksiyona döner. Sınırlarda eksi bir ve eksi a'dan a'ya olduğu için ikisi de aynı gelecek. Çıkardığında da sıfır gelecek. Bu kadar basit bir mesele. Aslında bunu çok da abartmaya gerek yok. Neyse, bunu hallettik. Bunu anladık diyelim. Şu konu, şu meseleyi not alın. Ee, o zaman ben şuradaki ifadeyi bir bölü üç başta kalsın. Buradaki ifadeyi ben eksi üçten üçe fx dx artı üçten altıya fx dx şeklinde parçalayamaz mıyım? Parçalayabilirim. Bu neye eşit? A'ya eşit bu. Görebiliyor muyuz? Evet, görebiliyoruz. Bu A'ya eşit. Peki bu eksi üçten üçe olan durum neydi tek fonksiyonda? Sıfırdı arkadaşlar. Buradan burası çöp. Evet, buna biz bunu soruyor zaten. Bakın gör, görün şuraya. Bak üçten altıya fx dx k diyelim buna. bir bölü üç başta var. bir bölü üç ile k'yı çarpalım. K bölü üç eşittir a ise k ne oluyor? üç a olmuş oluyor. Evet arkadaşım, bu kadar basit bir soru ve güzel bir soru. Gerçekten a türünden eşitini sorduğu için de üç a olmuş oluyor. Şıklardan işaretlersiniz artık. Şıklı bir soru değil. Evet. İntegralde bu seviyeye gelmeniz lazım. Değişken değiştirmeyi güzel bir şekilde yap-, yapabilmeniz lazım. Ondan sonra sınırlarda oynamayı bilmeniz lazım. Ee, gibi gibi şeylere çalışacaksınız. Bu da güzel bir soruydu. İntegralden bol bol soru çözeceğiz. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.